Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nazlı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Önce Zara'dan başlayacağım. Bu şekilde koca bir poşet. Bir tek kendimin olanları çıkaracağım. Denemeli olmayacak çünkü az şey almadığım için yani ve 3-5 parça bir şey almadığım için hepsini denersem video çok uzar. O yüzden denemeyeceğim. Bir tek göstereceğim. Bir de yaşlarını ve fiyatlarını söyleyeceğim. Bu şekilde Zara'dan, zaten Zara'ya olduğunu söylemiştim. Bu şekilde bir tişört. 10 yaş ve 55 lira. Bu şekilde. Yaş söylememe gerek yok. Hepsi 10 yaş. Ha, bu annemin. <laughs> Karıştı. Sonra bu benim mi? Evet, bu benim. Sonra şu şekilde sarı bir tight. Bunun da 35 lira olması gerekiyor. Evet, 35 lira. Kısa tight. Şöyle. Öyle bir şey. Sonra başka kendime aldıklarımdan şöyle var. Çok değişik bir tişört aldım. Summer is in the air baby yazıyor. Yani yaz havada bebek. Bebek mi bebeğim mi öyle bir şey yazıyor. Ve bunu değişik bir tişört de aldık. Şöyle lastikle bu genişleyip kalınlaşabiliyor. Ve burasında bir anahtar gibi bir şey var. Bunu da değişik diye aldık. Bu da 55 lira. Şu şekilde bir kombin yaptık ve galiba bunlar da Zara'dan olan son şeyler. Bu şekilde şöyle tulum gibi. Yani bu şekilde giymiyorsunuz tabii ama böyle alttan çıt çıtlı. Şu şekilde kolları şu şekilde. Böyle burasında fırfırları olan. Fırfırları da şu şekilde. Böyle bir tişört diyeyim artık. Etek aldık. Bu da 95 liradan 60 liraya düşmüştü. %40 indirim vardı. Bu ikisi de şu şekilde bir takım.
Bu şekilde. Bu etek 11-12 yaş. Umarım olur. Çünkü bir tek bu kalmıştı. Başka hiçbir yaşı yoktu. Ve galiba benimkiler bu kadar. Bakayım, kontrol edeyim. Aynen, benimkiler bu kadar. Şimdi H&M'e geçelim. H&M'den sırf mayo aldık. Yani sırf değil de çoğunluk. Çoğunluk da değil. Evet, mayo aldım diyeyim bir tek. Kardeşlerimin de var. O yüzden kendiminkileri seçiyorum buradan. 6-10 Mayıs'ta bir ürünün ikincisi %50 idi. Yani bir mayo aldınız. İkinci mayo %50 idi. Biz de o yüzden bayağı bir şey aldık. Öncelikle şöyle değişik bir elbise buldum. O yüzden bunu aldım. Daha önce hiç böyle bir elbise görmemiştim. Buradan aldıklarım da 8-10 yaş ve 70 lira bu elbise. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Burası daha uzun, burası daha kısa ama bunun etiket yeri burada. Kısa olan tarafta. Bakın bu şekilde ve bunun etiket yeri burada. Sırtı daha mı açık? Neyse. Bu şekilde bir elbise. Farklı farklı resimler var üstünde. Çok değişik olduğu için aldık bunu. Sonra bu şekilde bir gömlek. Bu da 10-11 yaş. Bu da 70 lira. Bu da bu şekilde bir gömlek. Şu şekilde bir mayo aldım. Ne kadar büyük ya. Kaç bu? 8-10 değil mi? Bu 10-12. Belki olmayabilir, değiştirebiliriz. Çünkü bayağı büyük geldi şu an gözüme. Bu şekilde. Üstü de şu şekilde. Üstü de bu şekilde. Çok büyük geldi şu an gözüme. Arkası da şöyle. Ay bu bana olmayacak galiba. Fazla büyük bu. Şöyle kenarda dursun, deneyeceğim. Deneyeceğim çünkü fazla büyük geldi. Bu da yine 10-12. Ama renkleri çok güzel. Bu bu şekilde. Üstü de bu şekilde.
Biz denemeden alıyoruz arkadaşlar. Evde deniyoruz. 8-10 yaş. Biraz fazla uzun ama bu şekilde değişmiyor. Ama ben renklerini çok sevdim, pullarını. Ve H&M'den de son eşyam bir plaj çantası. Bu şekilde altı ve sapı hologramlı ve burası önünde de mermaid yazıyor. Yani deniz kızı. Plaj için, deniz için çok uygun bence. İçi de bu şekilde. Bu da galiba 80 lira gibi bir şey. 70 lira mı? Aynen 80 lira. Bu şekilde hologramlı. Çok güzel. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.